Kenan. Kenan. Nasıl oldu bu? Kim ne ister benim oğlumdan?
Sakin ol, sakin ol. Her şey düzelecek.
Nasıl inanayım Kenan? Bana grip olduğunu söylemiştin. Oysa oğlum ecelle savaşıyor. Söyle bana, oğlumu öldürmeye kalkarlarken sen neredeydin ha? Neden onu korumadın? Neden?
Korumaya çalıştım. Ama kimden koruyacağımı bilememişim.
Emre iyileşecek değil mi? Ne olur doğruyu söyle bana.
Sakin ol, sakin ol. Her şey düzelecek. Umudumuzu yitirmeyelim karıcığım.
Ah, canım oğlum benim.
Güçlü olacağız Sıla. Değil mi?
Boran Genco'yla görüşecektim. Ben eşiyim.
Şu karşıdaki odaya geçerseniz memur arkadaş kayıtları yapar, sonra da görüşürsünüz.
Oğlumun durumu nedir doktor bey?
Ameliyat bitti. Oğlunuz şu an yoğun bakımda. Kurşunlardan ikisini çıkardık. İç kanama durdu. Yalnız omuriliğe giren kurşuna dokunamadık.
İçinde bir kurşunla mı yaşayacak bundan sonra ha?
Hayır, bir ameliyat daha geçirecek. Çok riskli bir ameliyat. Bu konunun uzmanı cerrahın yapabileceği bir operasyon.
Peki bu operasyon için biz neyi bekliyoruz?
Oğlunuz çok uzun bir ameliyattan çıktı. Onu yeni bir müdahaleye hazırlamamız gerek. Bir de bu konunun uzmanını getirebilmek için sizin izninize ihtiyacımız var. Bu tür riskli omurilik ameliyatlarında çok başarılı bir meslektaşım var. Dilerseniz onunla bağlantıya geçelim.
Gereken neyse hemen yapalım doktor. Yeter ki oğlum bana geri verin.
Şunu bilmenizde fayda var. Bu çok riskli bir ameliyat. Sonuç beklendiği gibi olmayabilir.
Ne demek istiyorsunuz?
Elimizden geleni yapıyoruz Kenan Bey. Ama oğlunuzun bünyesi buna dayanamayabilir. Ya da dayansa da sakat kalma ihtimali söz konusu.